Şimdi ben kolumu bu şekilde sallayacağım. Sen serbest bırakacaksın.
Hı hı.
Bu kemiklerin ses verecek.
Tamam. Ben serbestim, çekeceksin sen.
Sen serbest ol da benim çekip çekmeyeceğim. Ne yapacaksın sen?
Ben izledim bunu da buradan biliyorum.
Bunu izlemeseydin keşke. Serbest bırak. Bak halen kasıyorsun. Ayağını şöyle yap ya, şöyle denge.
Böyle mi yapayım?
Tamam düşmesin, ben acıtmadan yaparım onu. Serbest, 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 serbest.
Allah.
Otur. Serbest.
Hı hı.
Serbest. E sen...
Hiç, hiç şu an saldım. Hiç kasmıyorum.
Yok, <laughs> yok. Bak gelmiyor. Serbest bırakırsan bu iş olur.
Ne yaptın kardeşim? Bunu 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 günahın var. Neyse günahlarını affettim. Vücuduna bakayım kardeşim. Şişmansın. Siktir git cehenneme diyecek mesela.
Bırak. Gevşek. Şöyle ha. Bırak. Bırak. Kasıyorsun ya. Derin nefes al, derin nefes al, derin nefes al. Benden bu kadar.
Abi elini ağırmış ya. Vallahi.
Ben elim ağır değil.
Evet, tedavinin üzerinden kırk sekiz saat geçti.